Selamlar, sevgiler. Dünyanın en güzel şehirlerinden biri olan Cape Town'dan. Bugün güzel bir pazar günü Cape Town'da güneşli yaz mevsimindeyiz. Şu an yaz yaşıyoruz. Gayet güzel geçiyor günlerimiz burada. Çok sorulan sorulardan bir tanesini cevaplamadan önce kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Matt, İngilizce öğretmeniyim. Aynı zamanda bir tur rehberiyim. Cape Town'da yaşıyorum yıllardır. Bu videoda hızlı bir şekilde vize ile alakalı bahsetmek istiyorum. Çok gelen sorulardan bir tanesi. Eğer Güney Afrika'ya gelmeye karar verdiniz arkadaşlar, kapıda bir ay vize alıyorsunuz. Bunun üzerine turist vizesi alıyorsunuz. Bunun üzerine isterseniz bir 3 ay daha başvurabiliyorsunuz. Toplam 4 ay yapmış oluyor. Eğer ben 2 ay daha kalmak istiyorum diyorsanız, evet arkadaşlar, toplamda 6 aya kadar turist vizesinde Güney Afrika'da kalabiliyorsunuz. Sadece önemli bir bilgi, 6 ay sonra ülkeden dışarı çıkmanız gerekiyor ki tekrar bu süreç başa dönsün. 1, 3, 2 olarak bir 6 ay daha kalabilmeniz için. Çünkü buraya geldiğiniz zaman, turist vizesine geldiğiniz zaman turist vizesinde başka herhangi bir kategoriye geçiş olmuyor. Yani ben turist vizesine geldim, burada bir koleje gideceğim veyahut da üniversite eğitimi almak istiyorum diyorsanız elinizdeki size verilmiş olan Güney Afrika kapıdaki verilmiş olan vize turist vizesi havaalanındaki başka bir kategoriye geçiş hakkı size sağlamıyor. Lütfen bu bilgiye dikkat edelim. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çok güzel içerikli videolar, faydalı videolar gelmeye devam edecek. Paylaşmaya devam edeceğim sizinle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar, sevgiler.